Evet arkadaşlar, bunu da göstermeden edemeyeceğim. Daha önce oynadığım Apex Legends'ta yaklaşık 87-90 FPS'e yakın alıyordum. Şu andaki kartla, Intel kartla 146-160 FPS'lere kadar aldım. Gerçekten şu mermi atış şeyi de değişti arkadaşlar. Yani görüntüdeki şu merminin gidişini falan önceden bu kadar net göremiyormuşum. İnanılmaz hoşuma gitti. Gerçekten çok fark varmış. Bunu kesinlikle alınca anlayacaksınız. Ciddi bir manada bir fark var. İnanılmaz hoş, iyi bir kart, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben de modaya uydum ve Intel Arc B580 ekran kartı aldım. Bu sistemde eski bir kart kullanıyordum. Elim açılınca alırım demiştim. Bu fırsat kaçmaz diye düşündüm. Intel'in ana ekran kartını aldım. Performans ekran kartı. Hemen şimdi kutusunu açalım. Daha ilk kez açıyoruz. Intel'in gönderdiği kutuyu göreceğiz. Şimdi ürünle birlikte gelen kutusu. Şöyle harika bir kutusu var. Evet, ben sistemi yeni topladım arkadaşlar. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, Intel Arc B580. Evet. Bakalım nasılmış. Şöyle bir göz gezdiriyorum hemen. Şöyle mi geliyor? Şöyle geliyor olması lazım. Burada etiketler var arkadaşlar. Bunları sökmezsek açılmıyormuş. Güzel. Garanti etiketi süper. Harika. Beğendim bu olayı. Yalnız bir tane burada mı var? Yok. Evet. Harika. Evet arkadaşlar, böyle bir kutu. 8 pinle çalışıyor. 8 pin PSU da çalışıyor. Oo, aman Allah'ım. Gerçekten çok iyi bir kutu var içerisinde. İnanılmaz özenmiş Intel. Benim şu an ben sistemi yeni topladım arkadaşlar. Sistem Amd Ryzen 7 7800 X3D işlemcim var. Asus Prime Pro anakart var. Prime anakart var. Corsair RAM koymuştum. Gördüğünüz gibi güzel de bir RGB kasam var. Akvaryum kasa. Sıvı soğutma koydum. 3 fanlı sıvı soğutmamız var. Şimdi bir dakika bir tane. Şimdi ekran kartım RX 580'di arkadaşlar. 8 GB 256 bit. Oldukça bütün oyunları oynayabiliyorum. Yani hiçbir aslında bir sıkıntı yaşamıyorum ama Intel'e terfi etmeye zamanın geldiğini fark ettim. Şimdi hemen ekran kartını çıkarıyorum. Tabii nasıl çıkarıyoruz onu da bilmiyorum. Acayip bir şekilde yerleştirmişler bu arkadaşı buraya. Nasıl alıyoruz bunu buradan bilmiyorum. Şimdi şu herhalde şu sıkıştırma var burada. Evet, bunu aldığımız zaman çıkıyor. Oo. Evet arkadaşlar.
İnanılmaz güzel bir kart. Şöyle. Bu kısım soğutma arkadaşlar. Arkası görünüyor. Kolay soğutma için bariyer gibi çarptırmadan dışarı çıkarmışlar. Egzoz gibi yapmışlar burayı, bu kısmı. Harika, bayıldım gerçekten, dedikleri gibi internette arkadaşların önerdiği gibi, diğer YouTuber arkadaşların önerdiği gibi güzel kaliteli bir hissiyatı var. Gerçekten kaliteli bir ürün belli. İçinden başka bir şey çıkıyor mu ona bakalım. Şöyle kenara koyalım. İçinden bağlantı tarzı hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Sadece bu kadardı. Hemen ürünü kenara alıyorum ve eski kartımı söküp yeni kartı takıp devam edeceğim. Evet. Parçaları koydum, kağıtları koydum. Kutusunu kapattım. Intel Arch'a geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kart. 12 GB 192 bit bir kart. Şimdi hemen sistemi kapatıp sistemimizi kapatalım. Kasamı söküyorum. Kasamı yanlardan fanlı. Babacığım yapma kızım. Ceren. Yapma. O gelmez buraya. Olmaz. Hayır hayır. O gelmesin buraya. Olmaz. Hayır. Lütfen. Evet arkadaşlar. Kasa kapandı. Kasayı biraz öne alacağım. Ekran kartının vidasını açmak için kasayı biraz öne alacağım ama önce temperli camı sökmem gerekiyordu. Bu temperli camı söktüm. Şöyle hemen kenara koyuyorum. Ekran kartımı sökebilmek için kasamı biraz öne alacağım. Şöyle. Arkasında bir adet vida var. O vidayı sökmem gerekiyor. Hemen onun için bir tornavida yardımıyla. Power supply, kendi power supply'im 8 pin arkadaşlar benim. Cooler Master'ın 850 watt bir power supply'ım var. Hemen şuradan ekran kartını söküp cihazı çalıştıracağım. Ben de sizin gibi çok merak ediyorum. İlk defa çalışacak bu kart bu sistemde. Güzel bir sistem kurdum. Güzel bir kart olsun istiyordum. Bence bu kart çok iyi bir kart. Hemen vidasını söktüm. Evet. Bu anakartta PCI Express sökmek çok basit. Burada bir mandalı var. Kolayca sökülüyor. Yalnız ben tabi bağlantıları çıkarmamışım. HDMI'yi çıkardık. Evet arkadaşlar.
Şöyle XFX'in bir kartı var elimde. Şöyle bir kart. 8 GB, 256 bit, bana bütün oyunları oynatan, her oyunu da oynatan bir karttı. Şöyle yan yana getirdiğimde Intel'in daha büyük olduğunu görebiliyorum. Intel daha estetik duruyor aslında. Güzel de bir kart yapmışlar. Şöyle yan yana koyduğunuzda evet, bu bir oyun kartı, bu ise daha farklı bir şey gibi duruyor ama daha kaliteli durduğu kesin. Kesinlikle çok göze hoş geldi. RGB özelliği yok, sadece Intel Arc yazısı maviydi yanlış hatırlamıyorsam internette gördüğüm kadarıyla. Şimdi montajını yapalım. PCI Express soket koruyucusunu söktüm. Yerine takmadan önce bir adet HDMI vardı bunda. O bir adet HDMI'yi de açıyorum çünkü ben HDMI kullanıyorum. 1080p çözünürlükte oynuyorum, takılıyorum genelde. 2K monitör kullanmıyorum. Şimdilik tabi. O yüzden bana şu anda yetecek seviyede olduğunu düşünüyorum. Evet. Yerine oturtturdum. Güzel de oturdu. Güzel de durdu sistemde kart. Beyaz aldım ben her şeyi. Arkadaşlar. Bir değişiklik olsun dedim. Eskiden beyaz kullanırdık. Hatırlarsınız. Evet. Tek vida yeterli. Güzel yapmışlar burayı. Evet. Güzel sıktım mı? Evet. Şu an görünüş bu şekilde. Yalnız power supply kablosunu daha farklı bir yerden getirmem artık elzem oldu. Şimdi böyle takacağım. Daha sonra alttan geçiririm. Şimdi şöyle yandan getireceğim. Yandan getirmesek mi acaba? Ben videoyu durduralım bir. Evet arkadaşlar. Ekran kartımızı taktım. Şimdi deneme zamanı. Şöyle kasamı da topluyorum. Yani güveniyorum, sıfır aldım çünkü ürünü. Markayı, aldığım firmayı söylemeyeceğim. Reklam olsun istemiyorum. Çünkü bana hiç kimse reklam desteği sağlamıyor arkadaşlar. O yüzden şuradan aldım, buradan aldım diye bir şey önermeyeceğim. Önermem de. Evet. Start veriyorum. Evet, Intel Arc yazısı çok güzel, bariz bir şekilde beyazmış arkadaşlar. Bu hoşuma daha da gitti. Çünkü belki değişiyordur bilmiyorum ama çünkü ben kasamın LED özelliğinde beyaz ışık yapma var. Bak, ah kaçırdım. Şöyle istediğim rengi ayarlayabiliyorum. Beyaz örneğin.
Evet, bence güzel oldu. Şimdi hiç sorunsuz bir şekilde masaüstüm geldi. Hiç sürücüyü kurmadım. Herhangi bir sürücü yüklemedim bu arada. Bakalım ne olacak? Intel nasıl bir şekilde gelecek? Bakalım. Driver Hub Asus'a bağlanalım. Asus'un kendi internet sitesi şu anda Scanning Your System diyor. Yani sistemi tarıyor. Bakalım. Bus Speed. Şimdi burada ekran kartı gitti. Norton çıktı. Driver var mı? Device. Microsoft temel diyor. Intel Drive'a gireceğiz arkadaşlar. Intel Arch Driver yazıyorum şeye. Bara. Intel Arch Graphic Driver diyor. Şuradan o iki versiyon mu varmış? Game ve Profesyonel GPU Drive varmış. Arch Dedicated Professional. Şimdi biz Game'i indirelim. Evet, burada en son sürümü indireceğiz. Hemen bir yayınlamışlar zaten. Her gün yayınlıyorlar diyorlardı. 1.5 GB'lık bir grafik sürücü şeyi var. Dosyası var arkadaşlar. Enteresan geldi bana bu. Çok büyük bir grafik sürücü boyutu bence. Şimdi hemen bir kurulumu yapalım. Devam edelim. Kestik. Evet arkadaşlar. Devam ediyorum. Sürücüyü indirdim. 1.5 GB'lık bir sürücü indirdik. Sürücünün kurulumu bu şekilde. İndirdiğimiz dosyayı çift tıkladığımızda çalışmaya başlayacak. Intel Arch'ın fanları dönmüyor şu anda. Çok pardon. Intel Arch'ın fanları dönmüyor arkadaşlar şu anda. Neden bilmiyorum. Büyük ihtimal sürücü yüklü olmadığı için dönmüyor olabilir. Evet, şimdi şöyle karşımıza geldi. Evet dedik. Intel Graphic Driver Installer dedi. Tamam, güzel. Klasik bir şey bu arkadaşlar. Klasik bir olay. Hemen Elden Ring var. Onu açacağım. Onu deneyeceğim bu arada. Apex Legends var mesela. Apex Legends oynuyorum. Apex Legends'ın yüklemeye başla dedik. Ön yükleme kabul ediyorum. Kabul et. Bazı izinler istiyor. Support asistan bu uygulamaları kuracakmış. Kursun. Zaten otomatik hemen tanımaya başladı. Şu gidip gelmeler tanımadır arkadaşlar. Ve hemen çözünürlük oturdu. 1080p çözünürlük çat diye geldi vallahi, güzel. Şimdi şu driver Open Hardware Driver'da ben gösteriyordum. Bakalım burada görünecek mi? Open Hardware Drive gösterebilecek mi? Hop aman.
Bunu yapmayalım. Evet, görmedi aslında şu anda. Vay, görmeyecek mi acaba? Bu gerçek olamaz. Reset diyelim. Reset dedik. Generic Memory AMD Ryzen 7. Evet, sistemin böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kurulum devam ediyor. Şimdi sürücüyü yüklüyor. 1.5 GB'ın yüklenmesi de uzun sürüyor. Bu arada şöyle benim bir aletim var. Ozon sensörlü. Burada havanın işte nemliliği falan ölçüyor. Havanın ısının derecesini ölçüyor. Yani odanın kaç derece, işte oksijen olarak iyi mi değil mi? Onu şey yapıyorum. Çünkü ben burada çalışıyorum arkadaşlar bu tarafta. Şöyle bir deniz akvaryumum var. Ufak ufak bir nano kurdum. Biraz şu an yosunlanmış. Bir su değişimi yapacağız oraya. Evet. Ayrıntıları bir görelim ya. Yani niye bu kadar yavaş? Yani bekliyor muyuz? Ne yapıyorsun? Evet, buradayız. Güzel. Evet. Sürücü gitti geldi. Bir gitti geldi. Kuruyor. Enteresan. Şuradan da bir bakalım arkadaşlar. İsterseniz. Yönet diyelim. Donanımlardan bir kontrol edelim. Şu anda çözünürlük düştü. Aygıt yöneticisinden bakalım. Görüntü bağdaştırıcısı neymiş? AMD Intel Arc geldi. 580 geldi. Aynı zamanda işlemcinin de bir grafik yongası var arkadaşlar. Anakartınız destekliyorsa benimkinde var. Bir adet HDMI çıkışı var. Güzel. Tanıdı. Bakalım program Open Hardware tanıyor mu? Open Hardware tanımıyor arkadaşlar maalesef. Çok enteresan bir durum. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, donanımlar. Bunu kapatıp bir daha açacağım. Belki öyle tanıyacaktır. Ekstraları yüklüyor şu anda. Durdurayım ben burada. Bitince devam edelim. Oyuna girip devam edeceğim arkadaşlar. Evet, kurulum bitti. Yeniden başlattı bilgisayarı. Open Hardware'e bakıyoruz tekrar, gördü mü? Yalnızca bilinmiş ekran kartlarını tanıyor. Evet, 12 GB VRAM GPU'muzu gördü. İşlemcimi de gördü burada. 96 MB cache bellekli olan bir işlemci. 4.2 GHz. Çok güzel bir işlemci bu arkadaşlar.
Bakalım. İşlemci. Resized bar neydi? The GPU supported resized bar. Destekliyorsa. Hardware info. Güzel. Resized bar enable demiş. Xcore 20. Güzel güzel. Çok güzel. Çok güzel bir ekran kartı bu arkadaşlar. Harika bir ekran kartı. 192 bit memory clock. Bayağı sağlam bir kart arkadaşlar bence. Software'de bu. Son sürüm. Son sürüme güncelledi kart kendini. Referanslar, display, grafik, performans, notification. Evet. Şimdi çözünürlüğe de bakalım. Display scaling. Tamam. Oo, çok güzel. Çok acayip ayarlar var arkadaşlar yani. Ve kolay yapmışlar. Kolay kurmuşlar. Bakalım 12 bit destekliyor mu? Güzel destekliyor. Benim monitörüm yani TV bu arkadaşlar. Ben bunu TV olarak kullanıyorum. Şöyle bir olay var. Arka backlight'ları bozuldu şu anda bir sırası. Bir tanesi orada fazla yanıyor. Bazı orta sırası yok falan. Yeni, yeni değiştireceğim bunu. Şimdi hemen vakit kaybetmeden şu oyunda bir deneyelim nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Elden Ring'i açalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Bilemedim. Bu ne ya şimdi? Çık. İstemiyorum. Elden Ring'i deneyen var mıydı bilmiyorum oyun olarak. İnternette Elden Ring'i deneyeceğiz. Ben şeyi kurmayı unuttum herhalde. Siz söyleyin. Neydi onun adı? Hemen şöyle bir bu arada ayarlara bakalım. Sistemden hemen full screen 1900'e 1920'ye 1080, auto detected açık. Kalite high. Maksimum diyelim. Bakalım nasıl çatlayacak mı? Maksimumda bırakalım. E okey demiştik. E okey. Pardon. Q Q dedik. Döndük. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle burada bunda böyle bir sıkıntısı var ya arkadaşlar başlarken.
Oo, bence çok güzel. Yani şeyinden anladım. Direkt arkadaşlar kontrast oranı bayağı farklı AMD'ye göre. Yani ben AMD'de buraları çok karanlık görüyordum. Şey diyordum hani bright açayım diyordum. Bunda hiç gerek kalmadı. Yani direkt olduğu gibi standart gelen ayarı gayet başarılıymış. Onun dışında yani çiçekler, böcekler falan aynı. Yani çok fazla bir fark oluşmadı bence ama yani renkler falan güzel. Onu söyleyebilirim.
Baba.
Evet, güzelmiş arkadaşlar. Hoşuma gitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet. RX 580 yerine Intel Arc taktım. 8 yerine 112'ye çıkardık. Güzel oldu sistem bence. Verimli de çalışıyor. Daha ne isteyeyim ki? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.